Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle mis gibi şöyle bir pestil tarifi vermek istiyorum. Bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Evde bulunan, kullanmadığım, hani yenmeyen, çürümek üzere olan, çürüyecek olduğunu bildiğim malzemelerle yaptım. Erik ve üzümle yaptım arkadaşlar. Elma, erik, üzüm. Siz isterseniz istediğiniz herhangi bir meyveyle bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor, inanın bana. Gerçekten müthiş bir tarif. Ve elinizdeki meyveleri dediğim gibi çöpe gitmekten kurtarıyorsunuz. Çünkü bazen ya dışarıdan almış olabiliyoruz ya da meyve ağaçlarınız olabilir. Onlardan bol miktarda erik, üzüm gibi şeyler topluyoruz. Sonrasında yenmiyor, çürüyor. Bunun önüne geçmek için, israfın önüne geçmek için, çünkü israfı kesinlikle sevmiyorum arkadaşlar. Bunu yaptım. Başka meyvelerle de yapıyorum. Her zaman çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Özellikle çayların yanına, misafirinize, hatta bir pakete koyup hediye olarak bile götürebileceğiniz bir malzeme arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tarifime geçmek istiyorum. Geçmeden önce de lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Karışık meyve pestilim için arkadaşlar şöyle malzemelerimi sayacağım. Dediğim gibi evinizde hangi meyveler varsa elinizde onları kullanabilirsiniz. Miktarı da kullandığınız meyve miktarına göre değiştirebilirsiniz ama genel olarak var olan şeyler bunlar. 1,5 kilo kadar benim mürdüm eriğim vardı arkadaşlar. Onu kullandım. Gördüğünüz gibi 2 tane elma vardı onlar. Onun dışında da 600-700 gram kadar da üzümüm var. Bunun dışında incir, şeftali, kayısı, istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonuç değişmiyor. Sadece biraz şekerine falan dikkat etmeniz gerekir o zaman. Bunun dışında da arkadaşlar burada ben konsantre erik ve üzüm suyu yapmıştım dün. Erik, üzüm ve elmadan yine konsantre bir meyve suyu yapmıştım. Onun sularını kullanacağım 2 bardak. Tadı daha da güzel olur diye. Eğer o yoksa arkadaşlar sadece normal içme suyu da kullanabilirsiniz. Bu herhangi bir fark yaratmaz. Sadece biraz daha tatlı olsun istedim, güzel olsun istedim. Onun için bunu ekliyorum. Bunun dışında da arkadaşlar 2 su bardağı şeker koydum ama şekeri kontrollü ekleyeceğim. Çünkü hani meyvelerin tadına göre değişir şeker miktarı. Bir bardak bile yetebilir ama 2 bardağı da kullanmam gerekebilir. Kontrollü ekleyeceğim ve eklediğim sırada da bu kadar ekledim diye söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada pestilinizi tamamen doğal olsun istiyorsanız hiç nişastasız da yapabilirsiniz ama ben yarısını nişastalı yarısını nişastasız yapacağım. İkisinin arasındaki farkı da hem göstermek için.
O yüzden 2 yemek kaşığı da nişasta koydum. Dediğim gibi bu hiç kullanmayıp tamamını nişastasız da yapabilirsiniz. Malzemeler bu kadar. Şimdi meyvelerimi güzelce yıkayıp eriklerimin içi çıkabildiği için içini çıkaracağım. İçi çıkmayan, hani zor kırılacak erikler olduğunda içini çıkarmadan da yapabilirsiniz. Eriklerimin içini çıkarıp meyvelerimi de elmalarımı da doğrayıp bu şekilde bir tencereye alacağım. Böylelikle pişirmeye başlayacağım. Şöyle eriklerimin içini çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkarmaya da bilirsiniz dediğim gibi. Ben daha kolaylık olsun blenderdan geçirebileyim diye böyle yapıyorum. Öbür türlü süzgeçten geçirip bir de kabuk şeyleriyle uğraşmanız gerekecek. Bunları çıkardıktan sonra arkadaşlar şöyle bir de elmalarım var biliyorsunuz. Elmalarımı da doğrayacağım hepsini. Ve üzümleri de saplarından ayırıp içine atacağım. Güzelce dediğim gibi kaynatacağım. Su eklemenize başta gerek yok arkadaşlar. Zaten kendiliğinden bir süre sonra bayağı bir su salacak. Ama sadece ilk başta dediğim gibi tencerenizin altı kısık olsun ki ilk başta suyunu salmadan evvel dibine yapışmasın. Kolay kolay yapışan bir şey değil ama yine de bunun olmasını istemediğimiz için altı kısık olsun başta. Meyvelerimizi şöyle içlerini çıkardık. Elmalarımı içine koyuyorum şimdi. Üzerine de üzümlerimi yerleştirip ocağa alıyorum arkadaşlar ve ocağın altını kısık bir şekilde yakıyorum. Şimdi arkadaşlar üstünü hafif şöyle kapatıp altını da kısıp ara ara karıştırarak pişmesini bekleyeceğim. Şöyle meyvelerimiz bayağı bir güzel, şöyle yani 5-10 dakika oldu en fazla arkadaşlar ama meyvelerimiz bayağı bir ezildi. Hatta erikler iyice ezildi sayılır. Birazcık elmalar ve üzümlerin de hafif pişmesini bekleyeceğim. Sonra rondodan geçireceğim. Eğer ki eriklerinizin çekirdeğini çıkarmadıysanız önce bir süzgeçten geçirip çekirdeklerin dışarıda kalmasını sağlayın. Daha sonra rondodan geçirin ya da hiç rondodan geçirmeden de bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar güzelce kaynıyor gördüğünüz gibi. Şöyle elmalar pişmemiş gibi gözükebilir size ama gördüğünüz gibi artık böyle kabuğundan ayrılıyor. Şuraya dokundurunca da eziliyor. Çok rahat. Şöyle. Artık rondodan geçirme vakti geldi. Şöyle bir karıştıracağım. Rondodan geçireceğim. İsterseniz süzgeçten de geçirebilirsiniz. Daha sonrasında diğer aşamalara geçeceğiz.
Şöyle güzelce rondodan geçirelim, hiç pütür kalmayacak şekilde. Sonrasında süzgeçten geçirelim ki minik parçalar kaldıysa onlar da temizlenmiş olsun arkadaşlar. Daha sonrasında üzerine meyve suyunu ekleyip devam edeceğiz. İyice geçirdim artık arkadaşlar pestilimi blenderdan. Şöyle yapıyorum. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi aslında hiç süzgeçten geçirmeye gerek yok ama tamamen hiçbir şey kalmasını isterseniz süzgeçten de geçirebilirsiniz. Şimdi artık şöyle alacağım. Üzerine demiştim size meyve suyu konsantreleri hazırlamıştım önceden. Onları ekleyeceğim şimdi. Şimdi üzerine dediğim gibi ben 2 su bardağı şöyle meyve suyundan ekleyeceğim. İsterseniz normal su da kullanabilirsiniz. Sadece daha lezzetli olsun diye bunu yaptım. Şimdilik bir bardak toz şeker koyacağım. Hatta yarım koyacağım. Tadına bakacağım. Çünkü dediğim gibi meyvelerinizin tatlılık oranına göre şeker miktarı değişebilir. Şimdilik yarım koydum. Tadına baktıktan sonra gerekirse tekrar şeker ekleyeceğim. Biraz tadına bakın. Eğer istediğiniz tattaysa eklemeye gerek yok. Hatta bazen hiç eklemeyebilirsiniz bile incir falan kullandığınızda. Şöyle bakacağım tadına, daha sonra devam edeceğiz. Şöyle bir tadına baktım, biraz ekşiydi arkadaşlar. Diğer geriye kalan yarım su bardağını da ekledim. Yani bir su bardağı eklemiş oldum şimdilik. Daha sonra yine tadına bakacağım. Ona göre dediğim gibi şeker miktarını ayarlayın arkadaşlar. Şimdi iyi gibi ama biraz daha şeker istiyorum ben. Yarım daha ekleyeceğim. Yani 1,5 su bardağı toz şeker ekledim. 2 su bardağı da meyve suyu veya su ekledim. Güzelce kaynayıp kıvam alana kadar pişireceğim. Bir 10-15 dakika. Şöyle bir 10-15 dakikadır arkadaşlar. Pestilim kaynıyor. Şöyle kıvam aldı gördüğünüz gibi. Güzel bir kıvam aldı. Bu arada arada bir üzerinde köpükler birikebilir. Köpükler birikirse muhakkak o köpükleri alalım. Benimkinde çok birikmedi. Ama yine de eğer birikirse alın. Şimdi ben demiştim yarısını nişastalı yarısını nişastasız yapacağım. Size ikisini de göstermek için. O yüzden şimdi yarısını ben alacağım bir kenara. Biraz soğuduktan sonra çünkü tepsilere dizeceğiz. Diğer yarısına da nişasta ekleyip devam edeceğim. Öncelikle bir kap alıp bunları almam gerekiyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi göz göz zaten çok güzel gözüküyor. Hem rengi hem kıvamı. Şöyle birkaç cezve, büyük cezvemdi bu arada. Alıp başka bir tencereye koyacağım. Onun biraz soğumasını bekleyeceğim zaten.
Bu kadarı yeterli sanırım. Diğer yarısına da dediğim gibi nişasta ekleyeceğim. Evet, yarısı şimdi burada arkadaşlar. Ara ara karıştıralım. Biraz soğusun. Çünkü aşırı sıcak dökersek kötü olur. Diğerine de şurada göstermiştim. Şöyle 2 kaşık kadar nişastam var ama nişastamı süzgeçten geçirip öyle dökeceğim arkadaşlar. Süzgeçten döküp geçirip döktükten sonra tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Nişastamı döktüm. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. İyice hiçbir şey kalmayacak şekilde, pütür kalmayacak şekilde karıştıracağım. Gerekirse bu aşamada rondodan da yardım alabiliriz. Güzelce karıştıralım. İyice ezildikten sonra nişastayla yeniden pişirelim bir 5 dakika falan. Evet, nişastamın güzelce dağılması için arkadaşlar rondodan yardım aldım. Şöyle de yapabilirsiniz. Sütlaçta yaptığımız gibi öncesinde biraz suyla sulandırıp da yapabilirsiniz. Ama ben sulandırmak istemedim çünkü çok sulu olmasın kıvamı diye, çabuk kıvam alsın diye. Ama dediğim gibi o şekilde de yapıp biraz daha fazla pişirerek kıvam aldırabilirsiniz. Şöyle oldu o da. Şöyle güzel bir kıvam oldu. Bir 5 dakika daha kaynadı çünkü. Nişastayı ekledikten sonra 1-2 dakika daha kaynadıktan sonra bunu da altını kapatacağım. Karıştırıp biraz soğuduktan sonra bunu da tepsilerime dizeceğim zaten. Bu da burada şu şekilde arkadaşlar soğumaya devam ediyor. Hafif soğutacağım. Çok aşırı soğutmayacağım. İsterseniz bu arada arkadaşlar bu şekildeyken, yani kaynar vaziyetteyken tabii ki konserve kutularına alıp sonrasında meyve suyu olarak kullanmak için de saklayabilirsiniz bunu. Pestil yapmak istemezseniz bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ya her türlü çok güzel olan bir tarif. İster konsantre meyve suyu, ister pestil, isterseniz daha hemen pişirir pişirmez sıcak marmelat gibi buzdolabına koyup marmelat gibi de kullanabileceğiniz bir şey arkadaşlar. Bir 7-8 dakika sonra arkadaşlar bu da güzelce istenilen kıvamı aldı. Gördüğünüz gibi. Hatta nişastasızdan daha iyi bir kıvam aldı. Arasında şu anda benim gördüğüm fark nişastasız biraz daha az kıvamlı oluyor. Tat farkına da bakacağız yaptıktan sonra arkadaşlar. Şöyle. Evet, bunu da altını kapatıyorum. Ara ara karıştırarak bunu da hafif soğumasını bekleyeceğim. O arada da Fırın tepsilerime yağlı kağıt sereceğim arkadaşlar. Eğer yağlı kağıdınız yoksa tepsilerinizin dibini güzelce ıslatın. Yine aynı işlemi görür arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıt serip üzerine dökeceğim biraz soğuduktan sonra. Şöyle arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz bayağı bir artık soğudu. Şunun yarısını şöyle yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime arkadaşlar döküyorum. Onu yayacağım. Biraz daha ekleyeceğim. Çok ince olmasın arkadaşlar ama çok aşırı da kalın olmasın. Şöyle bir spatula veya kaşık yardımıyla yayacağım ben. Şöyle. Bu arada arkadaşlar malzemelerde saymadım çünkü çok önemli değil. Bir bardak ceviz içi ayarladım ben. Ben ceviz içi de koyacağım bir tepsinin içine. O yüzden arkadaşlar onu da söyleyeyim. Eğer eklemek isterseniz ceviz veya fındık içi de ekleyebilirsiniz. Ya da susam ekleyebilirsiniz. Fıstık, istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde yapıp bunları şöyle dışarıda 2-3 gün boyunca kurumaya bırakacağız. Evet, şimdi diğer tepsiyi öylece gönderdik arkadaşlar. Buna da şöyle biraz yayalım. Dediğim gibi çok ince de olmasın, çok kalın da olmasın harcınız. Daha sonrasında bunu da böyle yayalım. Şöyle güzelce yayıyoruz. Sonra üzerine arkadaşlar dediğim gibi ceviz veya susam, istediğiniz herhangi bir şeyi serpeceğiz. Ben biraz ceviz içi kullanacağım. Ceviz de bence çok güzel oluyor. Deneyin diyorum bunu da. Şöyle yaydıktan sonra biraz da ceviz içi ekliyorum üstüne. Şöyle. Şöyle ceviz içinin üzerine ekliyorum. İstediğiniz ölçüde ekleyebilirsiniz. İsterseniz harcın içine de direkt karıştırarak yapabilirsiniz. Yani çok önemli değil. Ben hani hepsine koymayacağım için karıştırmadım. Ama şöyle ekliyorum. İstediğiniz miktarda ekleyin. Bu şekilde bunu da alıyoruz. İkinci tepsimiz de olmuş oldu. Bunu da yayacağım. Sonrasında kurumaya bırakacağım arkadaşlar. Bu arada bununla birlikte 7 tepsimiz olmuş oldu. Hatta birini de şöyle göstermek istiyorum. Susamlı yaptım. Dediğim gibi susam, ceviz, fındık, istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Bu şekilde bırakacağım. 2-3 gün boyunca güneşte kuruyacak. Sonrasında alıp güzelce şekil vereceğiz. Bu arada diğer harcımdan, yani nişastalı olmayanından şöyle bir tabak ayırdım. Bunu isterseniz kahvaltıda marmelat gibi tüketebilirsiniz. İsterseniz de biraz suyla sulandırıp meyve suyu olarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 3 gün boyunca arkadaşlar kurudu şöyle pestillerimiz dışarıda görüyorsunuz. Şöyle. Hatta biz 6 tane çıkmıştı. Ben 7 demiştim yanlışlıkla ama 6 tane çıkmıştı. Birini biz kesip yedik bile. Çok güzeldi, çok lezzetliydi. Şimdi diğerlerini göstermek istiyorum arkadaşlar.
Kuruduğu için zaten arkadaşlar rahatlıkla şuradan tuttuğunuzda şöyle kenarından hafif ayırdıktan sonra rahatlıkla çıkıyor. Ama eğer ki çıkmayacak gibi olursa arkadaşlar şöyle şunu ters çevirip üstüne elinizi şöyle ıslatıp şöyle sürebilirsiniz. O zaman da daha rahat çıkacaktır arkadaşlar. Benimkiler rahat çıkıyor. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Şöyle her tarafından tutup şöyle çekeceğim ve hepsini çıkaracağım. Sonrasında diğer işlemlere geçeceğiz. Şöyle zaten arkadaşlar başı ayrılınca çok rahat çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle. Bunu susamlı yapmıştım. Şöyle çok rahatlıkla çıktı gördüğünüz gibi. Şunu şöyle kenara alıyorum. Şöyle size bir şey göstermek istiyorum. İsterseniz arkadaşlar şöyle yuvarlayıp ya da şöyle yapıp keserek istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şöyle keseceğim arkadaşlar. Bir mutfak makası yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle. Şurasını özellikle minik bıraktım. Onu muska şeklinde yapacağım. Şöyle şimdi alalım arkadaşlar. Dediğim gibi makas yardımıyla yaparsanız daha iyi olacak. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle çevirip şöyle çok uzun olacağı için elinizle bile kesebilirsiniz. Sıkıntı değil içe gelen tarafı. Şöyle çevirelim arkadaşlar. Sonra şöyle dizelim. Muskayı da göstermek istiyorum size. Muska şeklinde yapacağımı. Şöyle ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle şekil vermek maksatlı arkadaşlar. Çok önemli değil. Güzel bir şekil oluşturuyor muska şeklinde. Bu yüzden böyle yaptık. Şöyle yapıp alıyoruz. Hepsi şöyle arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde zaten kolaylıkla çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle kenarlara sadece biraz dikkat edelim. Böyle güzelce ayırıp alıyoruz. Sonrasında bu sade olanla farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. İçine ceviz koyacağım sonradan. O da çok güzel oluyor. O şekilde yapacağım. Şimdi biraz daha ince şekilde arkadaşlar bunu kesiyorum. Hepsini keseceğim ama ben şimdi sadece göstermek için. Şöyle cevizim vardı. Cevizlerden isterseniz şöyle ya da isterseniz daha az koyabilirsiniz. Şöyle birkaç parça koyup kesebilirsiniz. Kesmeden de koyabilirsiniz. Şöyle buna esas muska şekli verelim. Daha da güzel olacak. İçinden resmen bir enerji topu çıkacak yediğiniz zaman. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Böylece kapatıp yerine koyalım. Daha ince de yapabilirsiniz birkaç. Yani şunu yarıya da bölerek yapabilirsiniz. Böyle kalın şekilde de yapabilirsiniz. Bir de şöyle denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir parça koyup muska şeklini dediğim gibi şöyle köşeden alıp şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şu şekilde. Sonra kendiliğinden zaten bir yön çizecek. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde yapıp şu fazla parçayı alıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Tam bir muska şekli oldu gördüğünüz gibi. Yakında üzümle de aynı şeyi çekeceğim arkadaşlar. Sadece üzümle. O daha da lezzetli oluyor. Bu şekilde bunların hepsini dizip sunum yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle size pratik bir yöntem göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hepsini birlikte şöyle ince ince sarın isterseniz arkadaşlar. Şurasında ben bir parçasını kesmiştim. O yüzden tekrar şöyle saracağım. Güzelce sardıktan sonra arkadaşlar istediğiniz boyutlarda kesin. Bu işlemi de yapabilirsiniz. Sardım hepsini. Şöyle istediğiniz boyutlarda şöyle kesip arkadaşlar hemen yerleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, müthiş pestillerimiz yenmeye hazır afiyetle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok lezzetli gözüküyor ve kesinlikle tadı da muhteşem arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi muska şeklinde içi bol cevizli de hazırladım. Onun dışında susamlı, fındıklı, cevizli şeklinde hazırladım arkadaşlar. Bunu her zaman yapabilirsiniz. Evinizdeki bütün meyvelerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece erik ve üzümle olması gerekmiyor. Erik, üzüm, elma, armut, bu tarz bütün meyvelerle yapabileceğiniz bir pestil arkadaşlar. En önemli şey de israfın önüne geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu çocuklarınızın beslenme çantasına koyabilirsiniz. Akşamları oturduğunuzda çayın yanına ikram edebilirsiniz. Hatta bir kutuya koyup arkadaşlarınızla ziyarete giderken de götürebilirsiniz. Çünkü çok güzel ve dışarıda biliyorsunuz bunlar çok pahalı ürünler dışarıda almaya kalkarsanız. Ve kesinlikle dışarıdakiler evinizde yaptığınız kadar lezzetli ve temiz de olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi bunları istediğiniz şekilde sunabilirsiniz. Ama eğer hemen yemeyecekseniz arkadaşlar serin ve kuru yerde kapalı koyu bir renk poşet veya bir şeye sararak buzdolabının bir gözünde saklayabilirsiniz örneğin arkadaşlar. Muhakkak serin olsun ve kuru olsun ki zarar görmesin pestilleriniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler.